Evet arkadaşlar, videomuza Bahattin'in arabasının içinden <laughs> devam ediyoruz. Biraz hava yağmurlu zaten. A V M'den çıkacağız şimdi, biraz dışarılara gezmeye gideceğiz. Bahattin'e şey soracaktım ben. İşler nasıl gidiyor? Şu an sen bir manager pozisyonuna falan geçtin. En sonki videodan <laughs> itibaren.
İşler şu an işler güzelleşti. Yani burada şunu anladım. Ben bu arada oda temizliğinden başladım.
Aynen. En alt seviye oluyor değil mi?
Yani oradan yavaş yavaş hani yani aynen housekeeping'de hala housekeeping departmandayım da.
Housekeeping.
Ya mesela burada artık bir yerde girdiğin zaman ya belli bir yerden sonra artık adamlar sana bir şeyleri veriyorlar yani.
Hı hı. Aha.
Ya mesela diyorlar tamam artık senin artık experience'ın var, deneyimin var. Sen artık şu- yani şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin aynen.
Kademe atlatıyorlar yani değil mi? Hı hı.
Ya birazcık da yani şey mesela İngilizcen de yani birazcık bir ön planda olması lazım. Bunun da bir artısı var yani aslında.
Aynen yani ş- zaten seviyen seni bayağı gelişti. Ben ilk geldiğinden hatırlıyorum yani ev bakmaya gittiğimizde falan.
Çok gelişti. Yani evet ben konuşamıyordum. Ben hatta korkumdan Alperen'i falan aramıştım.
Aha.
Yani o Alperen tuttu zaten evi bana.
Hı.
Yani
Çünkü o şeyler önemli. Hani two weeks bond falan diyor. Kira işte two weeks notice çıkarken iki hafta e, önceden söylemen gerekiyor.
aynen.
İki haftalık depozito veriyorsun. İşte faturalar dahil mi değil mi?
Tabii. Anahtar manahtar bilmem ne depozitosu çok fazla şeyi var.
Ha, depozito.
Ya aslında kesinlikle kaç kişiyle yaşayacaksın yani ne yapacaksın kuralları nedir?
Onları öğrenmek önemli.
Cins insanlar oluyor bazen mesela.
Hı hı.
Yani ondan dolayı çok önemli aslında bunu.
Senin pozisyon ne şu anda?
Abi ben şu an eee, oda temizliğinden başladım. Room attendant'tan Houseman'e sıçradım. Şu anda houseman menajerliğine geldim. Yani nasıl oluyor?
Houseman Manager ha?
Aynen. Şu an bizde yaklaşık olarak on altı tane houseman var totalde.
Hmm, sen on altı kişinin başındasın. Toplam kaç kişi çalışıyor otelde?
Evet. yüzden fazla yani. iki yüzden fazla hatta.
Yüzden fazla. Sofitel beş yıldızı.
beş yıldızı bu ve çok kişi kalıyor aynen.
Ünlüler falan da kalıyor diyordun. TikTok fenomenleri, şeyler.
Çok kişi. Bir de ben bunların hepsini böyle görebiliyorum çünkü çoğu V I P oluyor mesela.
Şey futbolcular mı ne kaldı dediği.
Özellikle bana şey burada kadınlar World Cup yapıldı ya.
Ha.
Matilda.
Ha, orada şeyde e, tüm takımlar kaldı.
Avustralya takımı mı kaldı? Futbol. Tüm takım mı?
Sydney'de oynayanların hepsi bizim otel sponsordu. Bizim otelde kaldı mesela Sydney'de.
Oo. İyiymiş.
Hmm, ben Ma- Matildas diyorlar yani burada
E, imza imza <laughs> fotoğraf çek.
Aynen Matilda diyorlar.
kadınlara. Hmm. Fotoğraf çekim olayı olmadı. Çünkü profesyonel olmak zorundasın yani. Şey yapmadık yani.
Aa, yeah, aynen. Türkiye'de olsa kapısını yığılırlardı yani değil mi?
O kesinlikle. <laughs> Ya mesela diyorlar ki adamlar mesela bu müşteri V I P diyor.
Ha.
Sen de ona göre muamele etmek zorundasın yani.
Ha.
Yani.
Normal standart bir oda kaç dolar?
Yani pazartesi günü kaldığın zaman üç yüz elli dolar.
Gecelik.
Cumartesi günü kalmak istersen aynı oda altı yüz dolar, altı yüz elli dolar.
Hmm, hafta sonu artıyor.
Kesin.
Ama senin tabii indirimin var. Biz kalacağımızda sana geliyoruz değil mi?
Baş tacısın.
<laughs> Hatta sana bir ara şey falan vermişlerdi. Ee, ay, ayın elemanı falan sana bir on iki gece bedava bir şeyler kalmıştın.
Ayın elemanı değil, yılın elemanı seçildiğimde vermişlerdi.
Yılın elemanı. <laughs> Yılın elemanı.
Bu da yılın elemanı nasıl seçildim? Daha işimin sekizinci ayında mı neydim? Daha yılı tamamlamamıştım yani.
Ha.
Aynen, üstün başarı belgesi de aldım o gün o zaman.
Sonra kaç gün bedava verdiler?
Bende her ay bir gece konaklamam vardı. Ben on iki gün şey kaldım böyle. Yani on iki gün değil de altı gün bir kere kaldım. altı gün bir kere kaldım.
Ha. Oh. Rıza sen, sen neler yapıyorsun? Sen bahset.
Ben de aynen I T'deydim.
I T'desin en son.
Buraya geldiğimden beri bir e, şirkette yazılım mühendisi olarak çalışıyordum.
Hı hı.
Ne yapıyordum orada? Mobil uygulama, web sitesi tasarımı gibi işlerde e, çalışıyordum işte.
Mobil. Ha.
Ondan sonra bir iki sene, iki buçuk sene falan orada çalıştım. Çıkalı birkaç ay oluyor. Bir cyber security kursuna e, kaydolmak istedim. Yani o tarafa doğru bir kaymak düşüncem vardı.
Hı hı.
O yüzden böyle bir hani bir plan var aklımda. Okulda bir iki ay sonra falan başlayacak. Onun kursa gideceğim. altı ay sürüyor. altı ay bittikten sonra e, Avustralya vatandaşıysan eğer devletin sağlamış olduğu bir yardım kampanyası gibi bir şey var.
Size bedava değil mi Avustralyalılara?
Hı hı.
Bu yeni geldi aslında iki bin yirmi üç yılından itibaren iki bin yirmi dört yılına da geçecek bu.
Aha.
Avustralya vatandaşları TAFE kursunda kay, e, başlarsanız orada okumaya ücretsiz karşılıyor.
Aha.
Sadece vatandaş mı yoksa oturumu olan da yapıyor mu?
E, vatandaş olacaksın ama birkaç bir şart daha var. Onu da yerine getirmen
Ha.
Oo.
gerekiyor. Evet.
Aa. Bahattin'in kafasında birkaç iş var değil mi?
<laughs> Aynen.
Yaparız, hallederiz.
Var.
Öyle yani.
Bakalım hayırlısı hoca, çok iş var burada. Yani en basitinden size şöyle söyleyeyim. Yani burada insanlar marketler var biliyorsun Manly'de işte ya da Gleb'de marketler açılıyor her pazar ya da
Hı hı.
Hı hı.
cumartesi günleri.
Şey, pazar gibi ha?
Günleri var. Pazar. Pazar bildiğin pazar yani.
Hı.
Yani orada her şey satılıyor. Atıyorum ne, kıyafetçisi var, kebapçısı var, ne bileyim gözlemecisi var.
Gözlemecisi var.
Sadece yemek değil. Mesela kolyecisi var, gözlükçüsü, pantoloncusu, her türlü aklına ne geliyorsa.
Takı. Benim şey Ali İhsan'ı biliyorsun.
E, o evet onu gördüm. Pedi Market'te açmış.
Ha, Paddy's Market'ta şey var, çorap satıyor. Ee, dükkanı var Haymarket'ta.
Eğer böyle işler yapmak isterseniz yani çok güzel şeyleri kesinlikle yani bunların çok normal şeyler burada.
Hani öğrenciysen bile yapabilirsin yani değil mi?
Yani iki gün insanlar çalışıyor. Yani iki gün çalışarak gayet iyi paralar kazanıyorlar yani.
Geçinmeni. Ha.
Evet.
Sadece iki gün kendini vererek sabahtan akşama kadar dediğim de yani sekizden beşe kadar
Tabii canım. Bir şeyler Türkiye'den getirtilip satılabilir.
halledebiliyorsun. Malın bittikçe Türkiye'den mal çekebilirsin.
Aynen. Öyle valla. Ben de beni sorarsanız ben de Bathurst'teyim. Ee, kırsalda iki saat uzaklıkta. Sydney'e anca işte böyle hafta sonları boş günlerimde gelebiliyorum. Ben işte zaten diğer videonun başında göstermiştim. Coles Express'te çalışıyorum. Market aynı zamanda benzin istasyonu. Keyfim yerinde, bayağı rahat. Hani parası da iyi. Bir sıkıntım yok. Zaten orada çok bir harcama da yapılmıyor. Kiralar daha ucuz. Yani işte en son bir şimdi ev videosu da çekerim.
Hı hı.
dört oda, iki banyo, bir salon, bir de oturma odası, bir e, çamaşırhane, double garaj. Öyle bir brand new yani yepyeni bir ev tuttuk.
Ne kadar ödüyorsun?
Evin kirası beş yüz doksan dolar.
Dört odaya.
dört odalı ev.
Abi bak sana şöyle örnek vereyim. Benimki de iki odalı.
İki banyolu.
Salonu var işte bir şey.
Salona mutfak zaten beraber.
Ha, aynı.
Bir tane parkingim var. Güzel bir balkonum var. altı yüz dolardan altı yüz seksene çıktı haftalık bu, bu ay.
İki de oda. E Keremler işte Keremlerin evindeydim.
Hmm.
Videoda da görürsünüz zaten. İki odalı bir ev. Alt tarafı iki oda var. İki balkon var yani. Başka hiçbir şey yok. sekiz yüz dolar veriyorlar. Havaalanının karşısında diye.
Yani şu an gelecek olanlara da söyleyeyim yani ev kiraları aşırı pahalandı.
<laughs>
Yani cebinize gerçekten bir parayla gelin ki çünkü ilk geldiğinizde mesela ben yüz seksen dolar ev kirası veriyordum ilk geldiğim zaman.
Ya evet, şimdi kaça çıktı?
Ben şu an paylaşımlı odayı bile isteseniz siz zaten üç yüz yirmi dolar, üç yüz dolar vereceksiniz.
Oda tutmak istedim. Ha, çok arttı.
City'de kalmak istiyorsanız onu diyorum. Çünkü ilk gelen ben de biliyorum neler hissettiğinizi. Çünkü ben de City'de kalmak istiyordum. Çünkü şeyden korkuyordum yani.
Yakın olsun Türk kafası yani. Aslında uzakta olsan daha ucuza vereceksin.
Ulaşımdan da korkuyorum yani ilk gelen.
Trene bineceksin alt tarafı.
Aynen.
Ama e, geri ilk geldiğinde o mantık var herkeste değil mi?
Yani şu an benim de kuzenim mesela Pyrmont'ta benim ilk kaldığım yerde hala kendisi devam ediyor.
City'ye yakın olsun. Ha.
Odayı paylaşıyor. üç yüz dolar veriyor.
Paylaşımlı odaya.
Paylaşımlı odaya.
Of.
dört kişi iki iki kalıyor. iki odalar.
Çok pahalı ya üç yüz.
Yani şöyle söyleyeyim, ilk geldiğinizde iki hafta peşin kirayı istiyorlar. iki hafta depozito istiyorlar.
Depozito istiyorlar.
iki yüz dolar anahtar parası istiyorlar.
O her o evde olmuyor da elektronik kartlı şeyse
Yani mesela atıyorum. Yani mesela ilk geldiğinizde altı, on iki işte bin üç yüze falan mal oluyor yani.
bin sekiz yüz falan ver. Kaç veriyor? Ya ilk girerken eve yani. O yüzden cepte parayla gelmek de mantıklı.
Aynen.
Diğer türlü Kerem de dört yüz veriyor bir odaya ya.
Abi çok pahalı.
dört yüz dört yüz paylaşıyorlar. Vallahi öyle. Rıza'ya sormuyorum zaten.
Biz aşağı yukarı senin gibi aynı. Biz de e, evet aileyle kalıyorum ben.
Ama sen aileyle şu andasın.
Kral evin vardı yani şimdi.
<laughs> Evimiz var diyorsun.
Evet, aileyle kalmak tabii yardımcı oluyor. Cebinize para kalıyor.
Aa.
Yeme içme konusunda kıyafetler falan hani hiç uğraşmıyorsunuz yani orada.
Tabii eve gelince yemek hazır.
Yani
Oh.
Çok güzel, yemin ediyorum.
<laughs> mis.
O, o duyguyu çok özledim ya.
Evet.
Şey, senin kardeşinden bahsetsene. Senin kardeşin ne? Pilot muydu?
Kardeşim e, Türkiye'deyken Kapadokya Üniversitesi'nden mezun oldu. Havacılık ve Ulaştırma bölümünden mezun oldu orada.
Hı.
Buraya geldiğinde Bankstown'da bir e, pilotluk okuluna başvurdu orada.
Okul, pilotluk okulu.
Bir sene falan okudu orada, sınavlar falan girdi.
Hı hı.
Kendi bir uçuş falan yaptı orada. E, ondan sonra bir sınav vardı, onu geçemedi. E, bir tekrar işte birkaç kere girdi, tekrar geçemedi.
Evet.
Ondan sonra bir sene bekleme e, şeysi oldu.
Notice mi aldı?
E, notice denmez de hani üç kere geçemediğin için hani bekleme süren gibi bir şey oluyor bunda.
Mecburiyet. Ha.
Anladım.
Bir sene sonra onun da zaten bir, bir iki ay falan kaldı. Tekrar girecek sınava.
Hı.
Bu da şu an Queensland'de işte orada takılıyor orada.
Yani o sınavı geçseydi pilot mu olacaktı?
Pilot yardımcısı gibi bir şey oluyor. Hani direkt pilottaydı, bu kademeleri oluyor ya bunun.
Ha.
Ha.
Birinci, ikinci kaptan,
Peki normal
Aynen kaptan gibi aynen.
üçüncü kaptan diye.
normal commercial mı yoksa o tek tek planörlü uçaklardan tek şeyli uçak?
Aynen. Tek planörlü olan uçaklardan bu.
Ha.
O
Hı hı.
On onda çünkü benim arkadaş da onu istiyor, onu almayı.
şekilde bakalım tekrar sınava girecek işte o da.
Ya altı aylık bir kurs değil mi?
Bun, bunu herkes yapabiliyor mu yoksa Avustralya vatandaşı mı olmak lazım?
Değişiyor hani kursa göre. İstediğin herhangi şekilde başvurabiliyorsun.
Herkes yapabiliyor ya.
Tabii bunun böyle ücreti oluyor. Ama gene vatandaşıysan hani devlet karşılıyor
Evet.
Hı.
sana.
Belli bir kısmını.
Belli bir kısmını karşılıyor.
Ya mesela altı aylık kursa gidiyorsun. Sen vatandaş falan değilsin.
Evet.
Veriyorsun ücreti neyse. Sonra
Neyse aynen.
Çünkü Türkiye'de biliyordum da yani çok pahalı, yani o zamanların rakamlarıyla benim üç dört yıl öncesi ama dört yüz beş yüz bin T L'ler konuşuluyordu.
pilotsun yani. Official pilotsun yani. Ben pilotum diyorsun. Ama o şey normal şey commercial uçak o. Bu benim dediğim hani dört kişilik uçak ufak.
Hmm, anladım.
Evet. Ya
Ama onu alıp yani milleti, turistleri gezdirebiliyorsun değil mi? Mesela sen Brisbane'e
Hı, aynen.
gezdirebiliyorsun aynen.
gideceksin.
İşte işe dökebiliyorsun.
Acil ya da evrak götürüyorsun. İşte benim arkadaşın arkadaşı o işi yapıyor.
Hı hı.
Evet.
Kiralıyor uçağı, ehliyeti var.
Hı.
Kargo taşıyor. İşte sekiz yüz dolara git gel yapıyor mesela. Bir kargo çok önemli. Acil gitme ya da böyle evrak, organ ya da sadece turist götürüyor. Buradan oraya. Sonra turist geliyor geliyor.
Çok güzel ya.
Yani direkt şeyle mesela kız arkadaşınla Brisbane'e gidiyorsun, Melbourne'a gidiyorsun.
Uçakla.
Adam seni götürüyor. Adam da o işi yapıyor yani.
Aynen.
Pilotsun ya. Manyak bir şey aslında.
Ona göre de bir şeyi vardır yani. Parası vardır.
Yani
Evet. İyi para var onda.
Ne kadar mesela bir sefer?
<laughs> ya beş
Baba.
O, o- onu hiç
yüz altı yani ona bakmak lazım.
Ne alaka beş imkanı yok beş yüz değildir.
bilmiyorum şu anda. Daha fazladır o bence.
Ya bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Neyse araştırırız onu. Sen bir pilot ol da.
Tamam, ben bir
<laughs>
Aynen.
bakayım.
Neyse arkadaşlar bizden bu kadar, videoyu daha fazla uzatmayalım. Yoksa biz sabaha kadar konuşuruz böyle.
Konuşuruz da.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler.
Bitmiyor.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.
Teşekkürler, görüşürüz. Bay bay.